Herkese merhaba, ben Bilal Tekin. TEKSA Composite olarak Türkiye distribütörlüğünü yürütmekte olduğumuz Marbocote kalıp ayırıcı sistemleri hakkında bilgiler vermeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Marbocote'un su bazlı kalıp ayırıcı çözüm önerilerini ve Marbocote'un su bazlı kalıp ayırıcı sistemler için önermiş olduğu sprey tabancası hakkında bilgiler vereceğiz. Sprey tabancası sunmuş olduğu ucundaki 90 derecelik uç sayesinde elimizin ulaşamadığı yerlere kolaylıkla ürün uygulamamızı, bunun yanı sıra ürün tüketimini çok aza indirgeyen ucu sayesinde bizlere ürün sarfiyatı açısından da büyük ölçüde avantajlar sağlamaktadır. Bu videomuzda sizlere Marbocote'un sunmuş olduğu iki farklı su bazlı kalıp ayırıcısını açıklayacağız. W301 ürünü kalıbınızın sıcak olduğu zamanlarda, yani 90 ila 180 derece aralığındaki sıcaklıklarda uygulanması gereken üründür. Bildiğiniz üzere 100 derecenin üstünde sıcaklıklarda su buharlaştığı için su bazlı kalıp ayırıcılarında büyük sıkıntılara yol açabilmekte. Dolayısıyla W301 ürünü sizlere yüksek sıcaklıklarda büyük olanaklar sağlamaktadır. Bunun yanı sıra multi-release dediğimiz çoklu ürün alımına da olanak sağlamaktadır. İkinci ürünümüz ise W1240 ürünü. Bu ürün ise hem yüksek sıcaklıklarda, yani 90 ila 150 dereceye kadar, hem de oda sıcaklığında uygulanabilmektedir. W1240 ürünü ise birçok üretim prosesine olanak sağlamaktadır. Bu videomuzda ele aldığımız bu iki ürünümüz W1240 ve W301 ürünleri sür bırak ürünler oldukları için isterseniz bir bez yardımıyla sürüp bırakabilir veya sprey tabancamızla uygulama yapabilirsiniz. Ancak W301 ürününü sıcakken uygulamak gerektiğinden dolayı tabanca ile uygulanması uygun olur. Bu sayede çeşitli yaralanmaların önüne de geçilebilir. Şimdi sizlere uygulaması ile ilgili bilgiler vermek adına W1240 ürününün oda sıcaklığında uygulamasını yapacağız. Videomuza geçelim. Uygulamamıza geçmeden önce bant testimi yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere bant çok zor ayrılıyor. Aynı zamanda bu bant testini ürünü tamamen uygulamadıktan sonra da yapacağız ve aradaki farkı gözlemleyeceğiz. Şimdi ürünün uygulamasına geçebiliriz. Bahsetmiş olduğum üzere tabanca yardımıyla ürünümü uygulayacağım. Burada dikkat etmem gereken sadece ilk katı atarken tek bir yönde atıp ikinci katı ise 90 derece dik gelecek şekilde uygulamamız gerekiyor. Başlıyoruz.
Evet, ilk katım bu sayede tamamlanmış oldu. Şimdi ürün yüzeyden tamamen kuruyuncaya kadar bekliyorum. Sonrasında ikinci katı dediğim gibi dik bir şekilde atmamız gerekiyor. İlk kat uygulamasını yapmış olduğumuz W1240 ürününün uygulamasından sonra yaklaşık olarak 10 dakika kadar bekledik. Şimdi de bir önceki uygulamaya 90 derece dik gelecek şekilde ikinci katını uyguluyorum. Şimdi tekrar kurumasını bekliyorum. Sonrasında üçüncü katını buna dik gelecek şekilde uygulayacağım. Sonra da dördüncü katını uygulayıp tekrar dik gelecek şekilde uygulamamızı bitirmiş olacağız. İkinci kattan sonra da yaklaşık olarak 10 dakika bekledim. Şimdi üçüncü katı ikinci katıma 90 derece dik gelecek şekilde uyguluyorum. Tekrar kurumasını bekleyeceğim. Sonrasında son katım olan dördüncü kata geçeceğiz. Üçüncü katımdan sonra da yaklaşık olarak 10 dakika kadar bekledim. Şimdi dördüncü katım olan son katımı atacağım. Bunu da üçüncü kata 90 derece dik gelecek şekilde uyguluyorum. Şimdi de yaklaşık olarak 10 dakika kadar beklemem gerekiyor. Toparlayacak olursak birinci ve üçüncü katı aynı yönde, ikinci ve dördüncü katı da aynı yönde atmış olduk. Şimdi de 10 dakika kadar bekleyip bant testimizi yapıp videomuzu sonlandıracağız. Son katımız olan dördüncü kattan sonra da yaklaşık olarak 10 dakika kadar bekledik. Hatırlayacağınız üzere uygulamamıza başlamadan önce bir bant testi yapmıştık. Şimdi uygulama sonrası bir bant testini tekrarlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere bantımız da yapışmıyor. Yani bu başarılı olduğumuz anlamına geliyor. Uygulamasını da izlemiş olduğunuz Marbocote su bazlı kalıp ayırıcı sistemlerinin uygulaması bir o kadar kolayken aynı zamanda sizlere su bazlı oluşundan dolayı büyük ölçüde sağlık açısından avantajlar sağlamaktadır. İleriye dönük kalıp ömrüne bakılacak olursa da kalıbınızdaki çeşitli kırılmaların veya build-up denen kirlenmelerin büyük ölçüde önüne geçmektedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.